Herkese selamlar dostlar, nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün sizlerle birlikte farklı bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Biliyorsunuz normal şartlar altında hep dağıtımları inceliyoruz ve bugüne kadar kanalda otuzdan fazla dağıtım inceleme videosu var. Sizden gelen sorulardan birisi en zor dağıtımlar hangisi? Biz de bugün bu konu hakkında konuşacağız. Bence en zor dört dağıtım var. Benim bugüne kadar denediğim ve yani çok sık kullanmasam da en azından bildiğim dört dağıtım var. Neden zor olduklarını bence anlatacağım ama önce şunu da belirtmek lazım başta. Zor ve kolay dediğimiz şey göreceli bir şey. Yani en baştan bunu belirtelim. Bu da benim kişisel kullanımım da giriyor. Yani benim Linux'tan, bilgisayar kullanımından ne anladığım da işin içerisine giriyor. Ama burada şöyle bir şey de var. on beş yirmi yıldır düzenli gitar çalan birisini dinlediğinizde çok aşırı zormuş gibi gelen bir şey o arkadaşa kolay gelebilir. Bunu da unutmamak lazım. Ve ben bugün olayı biraz objektifleştirebilmek için normal bir kullanıcı gözünden, yani normal bir kullanıcı Linux'a başlıyor olsa, yani normal, tam olarak normalde demeyelim de hani birazcık Linux bilgisi olup çok az ama hani belki bir iki üç aydır falan Linux kullanıyor diyelim. E, o insanın gözünden bence zor Linux dağıtımları hangisi, bunları konuşacağım. İlkinden başlayalım. Sıralamada kolaydan zora gideceğim bu arada. İlki tahmin edebileceğiniz üzere Arch Linux. Bu listede en kolay Arch Linux bence. Biliyorsunuz işte Arch Linux ilk çıktığında I use Arch Linux by the way falan diyordu herkes. Belki hala artık espriye dönüştü tabii günümüzde ama e, neden öyleydi? Çünkü o zaman Arch Linux'u kurması zordu diğer dağıtımlara göre. Ve Arch Linux yeni bir paket yöneticisi getiriyordu. A U R vardı. Birçok şey farklıydı ve Arch Linux'un diğer dağıtımlardan temel olarak çok farklı şeyi vardı. Ve bütün bunları bir noktada öğrenmeniz gerekiyordu. Özellikle bir de Arch Linux rolling release olduğundan ve paketleri hızlı verdiğinden bozulma olursa ya o bozulmayı çözebilmek için Linux bilginizin de olması lazımdı. Hem Arch Linux bilginizin olması lazımdı hem de ek olarak yani mesela Grub'da bir bozulma oldu. O zaman Linux bilginizin de dahil olması lazımdı. Ve kurulması da zor olduğundan Arch Linux belki bundan üç beş yıl önce konuşuyor olsak bu listenin belki en başında yer alıyor olmaz. Belki en sonunda yer alıyor olurdu. Ama günümüzde artık öyle değil. Günümüzde artık Arch Linux kurmak çok kolay. Grafik arayüzlerinden zaten Calamares'le falan kuruluyor. Birçok Arch Linux dağıtımında Endeavour, Endeavour O S'te ya da ne bileyim Arco Linux'ta falan filan hepsinde bir Calamares grafik arayüzünden kurabiliyorsunuz. Normal Arch I S O'yu kurduğunuzda da Arch Install var ki kanalda da daha önceden çekmiştik zaten Arch Install'u. Çok basit T T I ekranına Arch Install yazarak e, kuruluma başlayabiliyorsunuz ve hızlı bir şekilde bitirebiliyorsunuz. Dolayısıyla kurulum zorluğu bir defa kalmadı Arch Linux. Kurulum zorluğunun da ötesinde artık paketler Arch Linux'ta eskisi gibi bozulmuyor o kadar. Yani yine bozuluyor. Arch Linux hala rolling release bir dağıtım, hızlı veriyor paketleri. Ama eskisi gibi değil yani eskiden daha fazla bozulmalar oluyordu. Artık hem galiba paketler yayınlanırken bir tık daha mı bilmiyorum daha iyi test ediliyor. Ya da bu kadar popüler olmasından dolayı mı artık eğer ki bozuk bir paket çıkarsa anında kapatılıyor bilmiyorum. Ama eskisi gibi sürekli bozulmalar yaşanmıyor çok sık bir şekilde. Dolayısıyla normal bir kullanıcı Arch kullandığında ve en azından haftada bir güncelleme yaptığında pek bir sorunla karşılaşmıyor. Belki her gün her gün güncelleme yaparsanız bir ihtimal de arttırabilirsiniz ama Haftada bir, iki haftada bir güncelleme yapıyorsanız Arch Linux sisteminizin bozulma ihtimali çok düşük. Dolayısıyla bu listenin başında yer alıyor ama hala ben hiç Linux bilgisi olmayan birisine Arch Linux önermeye çekiniyorum açıkçası. Yani ne bileyim, bir problemle karşılaşılırsa elle çözmeniz gerekebiliyor böyle bir durumda ve Arch Linux'u diğer dağıtımlara kıyasla bir tık daha hala bir hatayla karşılaşma ihtimaliniz yüksek. Birazcık Linux bilgisi olanlar, zor bir dağıtım denemek istiyorsan Linux'u öğrenmek adına, böyle iki üç ayda Linux kullanıyorsanız ve bir adım daha böyle karmaşık bir şeyler yapmak istiyorsanız, Linux'u biraz daha öğrenmek istiyorsanız size Arch Linux'u tavsiye ediyorum. Listemizin ikinci sırasındaysa Gentoo var. Açıkçası ben Gentoo'yu listeye dahil etsem mi etmesem mi diye düşündüm. Çünkü ben Gentoo hayatımda hiç kullanmadım ama tabii ki kullananları izliyorum ve kullanan arkadaşlarım var, onlardan dinliyorum. Bu arada Gentoo ile Arch Linux'un yeri değişebilir. Bu tartışılabilir bir şey. Çünkü Gentoo da mantıken baktığınızda artık kurması o kadar zor değil. Arch Linux'taki birçok bahsettiğim nokta Gentoo'da da var. Gentoo'yu kurması o kadar zor değil. Galiba yine canlı I S O dosyaları var. Ek olarak terminale girmeden kurabiliyorsunuz diye biliyorum. Paket noktasına geldiğimizde Gentoo ile Arch Linux benzerlikleri paylaşıyor, az önce de bahsettiğim gibi. Ama Gentoo'yu Arch Linux'tan bir üste koymamın nedeni, yani bir tık daha zor olmasının nedeni, Gentoo'da bütün paketler derleniyor. Yani siz paketleri kurarken bir sisteminizde derliyorsunuz. Ve bu derlemede bir sıkıntı yaşanırsa, ki ben mesela A U R'dan bazen paket derlerken sıkıntılar yaşıyorum. Gidip elle çözmem gerekiyor. Bazen A U R paketini değiştirmem gerekiyor. Bazen gidip GitHub'tan kendim A U R'u tamamen bırakıp kendim derlemem gerekiyor falan ve şeyi düşünüyorum. Tabii ki Gentoo hiç kullanmadım ama Gentoo'da bir de paket derleme olayı girdiği için paket derleme esnasında yaşanılabilecek sorunlar da yine kullanıcı tarafından çözülmesi lazım. Ve bu ek bir katman ekliyor Arch Linux'un üstüne aslında. Yani Arch Linux'taki bütün paketler derlenmiş bir şekilde sunuluyor size. A U R'dan indirmediğiniz sürece, ki A U R'da bile bir sürü paket derlenmiş şekilde iniyor sisteminize. Gentoo'da bir de derleme geliyor işin içerisine ve kullanıcı derleme konusunda sorunlar yaşarsa elle çözmesi gerekiyor. Dolayısıyla Gentoo'yu bu noktada ikinci sıraya yer alıyorum. Arch Linux'tan bir tık zor olduğunu düşünüyorum bundan dolayı. Üçüncü dağıtımımızsa ve bence Gentoo'dan da Arch Linux'tan da zor olan bir dağıtım NixOS. Kanalda da incelemesi var biliyorsunuz NixOS'u, hatta nasıl kuruyorum, config dosyasını nasıl yapıyoruz gösteriyorum ama neden bence NixOS Gentoo ve Arch'tan daha zor? Çünkü NixOS'teki konfigürasyon dosyasını anlamak ve NixOS'e alışmak çok uzun sürüyor. Normal bir Linux dağıtımı gibi değil aslında NixOS. Bütün sistem ayarlarını ve birçok kullanıcı ayarlarını bir tek konfigürasyon dosyasından yürütüyorsunuz. Ve bunun sintaksına alışmanız gerekli ve konfigürasyon dosyası içerisinde neler yapabiliyorsun, neler yapamıyorsun, bunları öğrenmen gerekli. Ve bu büyük bir katman aslında. Diğer az önce bahsettiğimiz katmanların hepsinden daha büyük bir katman. NixOS'u bu arada kurması çok kolay. Bugün artık birçok Linux dağıtımını kurması kolay. Grafik arayüzünden ileri ileri kur diyorsunuz. Aynı şey NixOS için de geçerli. Zaten NixOS videosunda da grafik arayüzünden kuruyorum. Ama NixOS'e alışması zor dediğim gibi. Ayar dosyasını konfigüre edebilmek çok ayrı bir hikaye. Belki NixOS'u üç dört yıldır kullanan bir arkadaş da şey diyebilir: Yo yani benim için çok kolay. Kaldı ki NixOS'un şöyle bir artısı da var.
NixOS'te bir defa konfigürasyon dosyanızı yazdığınızda, yani bir defa o öğrenme sürecini kabul ettiğinizde artık kafanız çok rahat oluyor. Aynı konfigürasyon dosyasını alıp birden fazla bilgisayarda da kullanabiliyorsunuz. Yani aslında NixOS öğrendiğinizde sizi büyük ölçüde mükafatlandırıyor ama o öğrenme süreci normal Linux dağıtımlarından farklı. Yani beş yıldır Linux kullanan birisine al abi NixOS desen onun da oturup belki saatlerce vakit harcaması gerekir. Yani her ne kadar Linux'un temel konseptlerini biliyor olsa ve bu ona NixOS'i kullanmada yardımcı olacak olsa da yine NixOS konfigürasyonun sintaksini öğrenmesi lazım. NixOS'in nasıl ayarlar yaptığını öğrenmesi lazım. Dolayısıyla NixOS burada üçüncü sırada. Ve listemizdeki en zor dağıtıma gitmeden önce, bence en zor dağıtıma gitmeden önce bahsetmeye değer birkaç dağıtımdan bahsetmek istiyorum. Bahsetmeye değer dağıtımların ilki Suicide Linux. Buna internette denk geldim. <laughs> Bu çok komik. Eğer ki Suicide Linux'u kullanırsanız terminalde herhangi bir hata yaptığınızda sizin bütün root klasörünüzü siliyor. Yani sizi cezalandırıyor aslında. Hani düzgün bir şekilde terminal kullanmaya öğretiyor bir nevi, öyle düşünün. Tabii bu oyun, yani bunu gerçekten düz sisteminize kurmak çok büyük bir hata olur. Ana sisteminize düşünsenize bir terminalde Vim yazmak yerine başka bir şey yazdın ya da ne bileyim herhangi bir komutta yanlış yaptın. Tak, bütün sistemini siliyor. Belki zor dağıtımlar arasına konulabilir ama biraz da troll bir dağıtım baktığınızda. Bahsetmeye değer dağıtımların ikincisi de G N U çekirdeğini içeren birçok dağıtım. Bence bu listeye dahil edilmeli. Guix, Dragora ya da birçok G N U çekirdeğini içeren dağıtım bu listeye dahil edilebilir. Nedeni ise şu dostlar. Normal şartlar altında G N U çekirdeğini kullanan Linux'lar diğer Linux'lardan zor değil ama kullanıcıya büyük zorluk çıkartabiliyor. Çünkü sizin kullandığınız cihazdaki donanımların herhangi birinde özgür yazılım alternatifi yoksa o çalışmayacak ve onu kullanamayacaksınız. Bu bazen kritik şeyler de olabiliyor. Bilgisayarınız açılmayabiliyor bu tarz G N U çekirdeğini kullanan dağıtımları yüklemeye çalıştığınızda. Kullanıcı açısından baktığımızda zor bir deneyim yaşatıyor. Ama tabii ki bütün sisteminizdeki donanımların özgür yazılım sürücüsü varsa herhangi bir diğer Linux dağıtımlarından çok da zor olmayacaktır. Peki şimdi gelelim en zor olan dağıtıma. Bunu bence çoğunuz tahmin etmiştir ya da mouse'unuzu kaydırıp bölümlere bakıyorsanız zaten <laughs> görmüşsünüzdür ama en zor dağıtım bence Linux From Scratch L F S. Neden en zor dağıtım bu? Çünkü bir defa kurulum inanılmaz zor. Yani kurulumu en baştan itibaren sizin yapmanız gerekiyor ki mantıken öyle yapılmış bir sistem. Linux From Scratch dediğimiz şey size Linux'un nasıl çalıştığını en başından itibaren nasıl işlediğini anlatmak için yapılmış bir proje ve siz kitapçığı takip ederek bu dağıtımı kuruyorsunuz ama en başından itibaren I S O dosyasını da siz oluşturuyorsunuz. Yani o I S O dosyası nasıl oluşturulur en başından itibaren size hepsini tek tek gösteriyor. Ve ben kendim Linux From Scratch henüz yapmadım. Yani henüz öyle bir şey tamamlamadım. Ki böyle bir saatte iki saatte olacak bir şey değil yani. Onu da söyleyeyim, bazen bazı arkadaşlar yazıyor abi Linux From Scratch yapalım. Hani onu bir videoda dümdüz bir saatte falan yapabileceğimiz bir şey olduğunu zannetmiyorum. Özellikle hiç bilmeyen birisi için, yani hiç bilmeyenden kastım daha önce hiç Linux From Scratch yapmayan birisi için bu noktada ben öyle bir saatte falan yapabileceğimizi düşünmüyorum. Birçok derleme işlemi de yapıyorsunuz. E, çekirdek de derliyorsunuz mesela ve belki zaten çekirdeği derlemesi belki bir saat sürecek kendi başına, belki daha da fazla sürecek, bilmiyorum. Daha önceden hiç çekirdek derlemedim. Tabii donanıma göre de değişir de.
Günün sonunda yani Linux from Scratch öyle çok kolay yapılabilen bir dağıtım değil ama belki size Linux'u en çok öğreten dağıtım olabilir. Ve bu arada Linux'u öğreten başka bir dağıtım istiyorsanız bu Linux from Scratch'in daha hafifini yapan bir dağıtım var. Arco Linux. Onun rehberlerini de takip ederek yine kendi I S O'nuzu oluşturabiliyorsunuz falan ama L F S kadar zor değil. Daha kolay. Onu da deneyebilirsiniz. Şu an aklıma geldi. Paylaşayım dedim. Bence en zor dört dağıtım bu. Ve en başında dediğim gibi bir şeyin zor olması veya kolay olması tamamen göreceli kavramlar. Ben her ne kadar mesela Arch Linux'a burada zor bir dağıtım dediysem de benim için Arch Linux belki dünyanın en kolay dağıtımlarından birisi. Belki birçoğunuz için de öyle. Bir iki aydır Linux kullanan bir arkadaşın Arch Linux, Gentoo, NixOS ya da L F S kullanırsa çok büyük zorluklarla karşılaşacağını düşünüyorum. Hani dediğim gibi Arch Linux belki o arkadaşlar için en ideali ama diğerlerinde daha büyük zorluklarla karşılaşabileceklerini düşünüyorum. Peki siz ne kadar süredir Linux kullanıyorsunuz ve bugüne kadar en zor kullandığınız dağıtım hangisi sizin bakış açınızdan tabii ki? Bu konu hakkında yorumlarınızı bekliyorum ve listeye bu arada başka bir dağıtım eklemek istiyorsanız onu da yazabilirsiniz. Neden listeye o dağıtımı eklediğinizde mutlaka aşağıya yazın. Bu video hoşunuza gittiyse listedeki en zor olan dağıtımlardan birisi NixOS'i geçtiğimiz günlerde incelemiştim. O videoyu da seveceğinize eminim. Onu da yukarıya koyarım. Dostlar bu video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Özellikle teknolojiyle ilgilenen arkadaşlarınız varsa videoyu ve kanalı paylaşırsanız çok sevinirim. Yeni gelen içeriklerden de haberdar olmak için kanala abone olup çana basabilirsiniz. Ve videoyu bitirmeden yanında gördüğünüz katıl üyelerime de destekleri için teşekkür etmek istiyorum. Prototürk, Karakurt, Sinan Sarıkaya, Suze Linux Enterprise Server, Nail Sezen, Lalabay, Alpa, Potemkin, Furkan Karataş, Taner Gergül, Egen Kılıçarslan, Emre İlhan, Subsayrail, Baran Şenkul ve yanında gördüğünüz diğer bütün isimlere destekleri için teşekkür ediyorum. Aynı zamanda YouTube platformu dışından destek olan maddi destekçilerimize de teşekkürler. Siz de yaptığım işi seviyorsanız ve kanala maddi destekte bulunmak istiyorsanız yusuf ipek nokta me yan çizgi destek adresine gidebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.